Hazırız. Sağ olun, teşekkür ederiz. Çok değerli il başkanım, milletvekillerim, geçmiş dönem milletvekillerim, geçmiş dönem il başkanım, il başkanlarım, çok değerli ilçe başkanlarım, geçmiş dönem parti meclis üyelerimiz, geçmiş dönem bu partide her alanda görev yapmış çok değerli mücadele arkadaşlarım, kadın kollarımız, gençlik kollarımız ve Bursa basınımızın güzide kalemleri, saygın kalemleri, basın emekçileri ve siz bana her fırsatta Cumhuriyet Halk Partili olmanın onurunu yaşatan çok değerli mücadele arkadaşlarım, hoş geldiniz, şeref verdiniz. Ve çok değerli Büyükşehir Belediye Başkan adayım. Ve burada ismini sayamadığım, lütfen beni bağışlayın. İsmini sayamadığım herkesi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Tekrar tekrar hoş geldiniz. Çok değerli belediye meclis üyelerim. Evet. Sendika üyesi oldukları için işten atılan Artemis, Trendyol Depo, Agrobay ve Fetaş emekçileri haftalardır hak mücadelesi veriyor. Onlara bir selam borcumuz var. Yurdumuzun dört bir yanında hak mücadelesi veren emekçilere emeğin şehri Bursa'dan bin selam olsun. Bilin ki yüreğimiz sizinle atıyor. Bilin ki Büyük Usta Nazım'ın düşlediği, gündüzlerinde sömürülmeyen, gecelerinde aç yatılmayan bir ülkeyi hep birlikte kuracağız.
Değerli dostlar, Ulu Önder bundan yüz sene önce ismi halk olacak bir parti düşlediğinde bu fikirden hoşlanmayanlar olmuştu. Partinin anlayışını ve bu fikirden hoşlanmayanlar ismine karşı çıkanlara şu tarihi cevabı verdi. Bu halk asırlardan beri gericilerin, cahillerin, riyakarların ve menfaatçilerin sözleri yüzünden bugün çamurdan ve sazdan evlerde oturmaya mahkum, çıplak ayakları ve çıplak vücutlarıyla çamurların, karların ve yağmurların amansız şamarları altındadır. Bu partinin siyasi yaşamının sonuna kadar tek amacı bu vatan için, bu halk için çalışmaktır dedi Ulu Önder. Ne mutlu ki böyle onurlu ve şerefli bir mirasa sahibiz. Söz veriyoruz, ömrümüzün sonuna kadar Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün mirasına, Halkın Partisi'ne sahip çıkacağız. Cumhuriyet Halk Partisi yüz yaşında, yüzüncü yılımız kutlu olsun dostlar. Değerli mücadele arkadaşlarım, yüz sene önce bu partinin gericilere ve menfaatçilere karşı verdiği mücadele bugün de devam etmekte. A K P'nin ve Cumhur İttifakı'nın yarattığı cehennem, ülkemizin yoksulları üzerinde derin bir tahribat yaratmış durumdadır. Halkımızın bir lokma ekmek için mücadele verirken, ülkemizin dört bir yanı yerli ve yabancı sermaye tarafından yağmalanıyor. Şairin dediği gibidir ahvalimiz. Gurbetteyiz kendi bahçemizde, kendi dağlarımızla çevirmişler bizi. Bu ağır tablonun ışığında şu net olarak görülüyor ki, bu onurlu halkın mücadelesini verebilmek için farklı bir siyasi bilince ve örgütlenme modeline ihtiyacımız vardır. İlk kongremize işte bu anlayışla gidiyoruz. Değerli dostlar, rotasız kalmış bir gemiye rüzgar fayda etmiyor. Bizler emek kenti olan Bursa'da partimizin rotası emekçilerden yana belirliyor ve bu anlayışla yola çıkıyoruz. Siyaseti zenginlerin elinden alıp halkın öfkeli yüreği ve nasırlı elleriyle buluşturmak zorundayız. Parası olanların yoksulların hakkında konuştuğu, yoksul olanın payına ise susmanın düştüğü adaletsiz bir siyaset ortamının Bursa'mız, ülkemiz için hiçbir sağlıklı sonuç vermeyeceği açıktır. Vereceğimiz mücadeleyi sol ve sosyal demokrat değerler üzerine inşa edeceğiz. Mazlum halkımız iktidarın karanlık siyasetine çaresiz bir şekilde onay vermek zorunda kalmıştır. Aday olmamın en büyük sebebi partimin cevherinde yatan halkçı anlayışı örgütün her alanına yaymaktır.
Eğer Cumhuriyet kimsesizlerin kimsesi ise, Cumhuriyeti kuran parti de öyle olmak zorundadır. Bu sebeple şunu net olarak ifade etmek isterim ki, ben kimsesizlerin, yoksulların ve yok sayılanların mücadelesini vermek için, bu kentin mazlumların sesi olmak için adayım. Değerli dostlar, ülkemizin genelde yaşadığı cehennemi yerelde de on dokuz yıldır yaşamaya devam ediyoruz. Her geçen gün artan trafiği, söz verip yapılmayan metroları, ranta kurban giden yeşili, becerilemeyen kentsel dönüşümü, kirli havası ve çoraklaşan kültür sanat hayatıyla Bursa başka bir cehennemi yaşıyor. Bu kadim şehir, bu basiretsiz yönetimden acilen kurtulmak zorundadır. Değerli mücadele arkadaşlarım, en son kırk altı yıl önce Bursa'yı kazanmış bir partinin bugün kendi içinde anlaşmazlıklara düşmesi kabul edilemez. Evet, Cumhuriyet Halk Partisi içinde farklı eğilimler bulunduran bir partidir. Ancak uğruna mücadele ettiğimiz ortak değerler ayrışmamıza imkan vermeyecek kadar büyüktür. Bu partide siyaset yaparken temel ilkem her zaman şu olmuştur: Bizi birleştiren, bizi ayırandan daha güçlüdür. Bizler zenginlik olarak gördüğümüz farklarımızla ayrışmak yerine Atatürk'ün devrimlerin ve sosyal demokrasinin yolunda bir araya gelmeliyiz. Öncelikle yapacağımız şey bütünleşmeyi sağlayıp örgütü ayağa kaldırmak olacaktır. Ben Cumhuriyet Halk Partisi'nde birliği, beraberliği sağlamak için adayım. Ben Ben yüzüncü yılımızda bu kentte Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidarını kurmak için adayım. Sayın Mustafa Bozbey'i Büyükşehir Belediye Başkanı yapacak mücadeleyi vermek için adayım.
Değerli dostlar, parti içinde sağlayacağımız beraberlik ruhunu bu kentin ilerici güçlerinin tamamına yaymak bir başka mecburiyettir. Eğer devletleşmiş bir partiye karşı mücadele ediyorsak, kentin muhalefet güçlerini aynı cephede toplamalıyız. Ben emekçilerin, sendikaların, meslek örgütlerinin, akademik odaların ve derneklerin içinde bulunduğu Bursa'nın daha önce görmediği bir muhalefet cephesini oluşturmak için adayım. Bizler bu muhalefet cephesinin önderliğini yapabilecek en büyük örgütlü gücüz. Bu tarihsel ağırlığımızın farkındayız. Küçük, güçlü bir kent muhalefeti yaratmak için geliyoruz. Doğru bildiklerini söylemekten çekinmeyen, korkusuzca laikliğin mücadelesini verecek bir ruhu oluşturmak için geliyoruz. Şeffaf, hesap verebilen, liyakatlı, kibirden arınmış ve güler yüzlü bir yönetim için herkesin kendini mutlu ve huzurlu hissettiği, kadınların ve gençlerin yürekli mücadelesinin türlü anlayışlara kurban edilmediği bir örgütü inşa etmek için geliyoruz. Hiçbir parti emekçisinin yok sayılmadığı, yoldaşlık anlayışı ile birbirimize bağlandığımız bir ortamı var etmek için, bu kentte yaşayan tüm çocuklarımızın geleceği için, yüzüncü yılda Bursa'yı almak için, yani bir çift mavi gözün ışığında yüreğimizde büyüttüğümüz bütün düşleri gerçek kılabilmek için geliyoruz. Umutluyuz çünkü biliyoruz. Bu dikenli tellerin ötesi baharda bir nar bahçesi. Yaşasın mücadelemiz, yaşasın Cumhuriyet Halk Partisi. Değerli arkadaşlar, bunu sadece bir adaylık açıklaması olarak görmeyin. Başlıyoruz. Başlıyoruz yerel yönetim seçimlerine burada birlik ve bütünlüğü sağlayarak yola çıkıyoruz. Hepimiz Fotoğraf burada, hepimiz bir aradayız. Kongreler, kongreler demokratik bir yarıştır. Cumhuriyet Halk Partisi bu ülkeye demokrasiyi getiren partidir. Parti içi demokrasiyi de en iyi işleten partidir. Biz birbirimize rakip değiliz. Biz birbirimizin yoldaşıyız. Kongre salonundan da böyle çıkacağız. İlk yerel seçimde hep birlikte hazırlanacağız.
Yolun açık olsun başkanım.